Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şampiyonluk mücadelesinde maçlar atacağız. Tek başıma, yanıma random adamlar gelecek. Büyük ihtimal A F K'lar da olacak. Şu an ben yanlışlıkla bir el attım. Onu da kazandım. Hmm, bakalım neler olacak. Heyecanlıyım. Şimdi çok uzatmadan hadi bakalım maç atalım. Bir ile girdim. Bir ile almaya karar verdim. İlk mağlubiyetimizi aldık. Bir hazıra versene Burak. Burak da geldi. Hazır ver.
Vereceğim.
Hemen de.
Ben bu girdim.
Tamam. Boğla e, adamların bak giriş kapısını bombala. Arkadaşlar bu arada Burak sonradan gelme.
Ama ayı kapını almadım, haberin olsun.
Hı, tamam. O zaman biz de böyle oynayacağız. Ya ben aslında buraya Emz'e girecektim.
Ben de neyle geçelim. Buralarda. Benim için
Adam bak şu boğanın ayı kapanı var. Biriktiriyor ultisini.
Ben şuraya koyayım o zaman. Ben şuraya koyayım. Direkt bildiğim için.
Ben de buraya koydum. Ayı kapanı var. Ayı kapanı var. Etkisiz hale getirin. Ayı kapanı var.
Aldım onu.
Şunu da, şunu da. Evet. Ayı kapanı var, unutmayın. Değil mi bakayım, ayı kapanı var.
Alayım onu.
Al onları. Dur.
Almadım.
Risk atma, risk atma. Ben gittim galiba. Tamam.
Tamam.
Ayı kapanı alsaydım biraz daha <clears throat> iyi olurdu.
Risk aldım ama.
Ben şu mayınları hemen etkisiz hale getireyim.
Ben videoyu bitirdim arkadaşlar. Çok arkadaşlar.
Burak Burak şu şeyi koru. Şeyi ateş ateş ateş.
Ateş ettim alıyor ama. Al. Aa çok az canı kaldı ama. Tamam.
Aldım.
E, ultini at. Yavaşlat onu. Geldi ki.
Aha öleceğim.
Gel burada.
Buraya koydum. Can yenilemem lazım benim.
Gel burada yanındayız.
Tamam.
Şimdi bir tane var. İleri, ileri çıkma abi. İleri çıkma.
Al benimkileri.
Abi şey var.
Ya.
Al, al, al.
Of.
Sen gitti direkten ha.
Ya gitmedim oğlum, yanından geldi. Ben yanlış ya, yanlış karakterle girdik arkadaşlar.
Of. İkinci mağlubiyet. Bir, bir karakterleri değiştirelim.
Ben kalayım mı değiştireyim mi?
Sen bilirsin. Hı, şimdi işler bitti işte.
So overpowered.
Boyu alacaksan ayı kapanını al.
Tamam hadi al. Ben de şunu ben alayım.
En başta gelsen biraz daha iyi olacaktı ama.
I'm only here for the trophies.
Ben şuraya kapanını koyayım.
Gotta get rid of that smell.
Görsün de
Bırak.
Nasıl
Şu El Primo'yu eleyelim ya. Gel şuraya. Çok kaşındı bu.
Buy some zombie.
Helal. Helal çok iyi.
Aldım ben.
Al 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 al. Bekle. Ben şimdi onları karşılayacağım. Bekle. Gel. Selamun aleyküm. Kardeş bir Allah'ın selamını alırdınız ya. Buradan ya sıfır.
Güzel.
Bizim arkadaşlar bir iddiamız yok. Yüzde yüz yapacağız. Biz çok iyi oyuncularız falan diye bir iddiamız yok kesinlikle. Ama işte biz de bir oynamaya çalışıyoruz. Sen de gittin.
Aa, ay. Yanında ihtiyacım var. Ben
Git e, bir tane bir tane daha alın gelin. Bir tane daha alın gelin. Bir tane daha al kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Gel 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 bana doğru gel. Tamam tamam. Ha, aferin be. Tamam ben onları sokmam şimdi. Lan hayırdır lan siz. Hayırdır be. Hayırdır be. Hayırdır be. En başta bu kadroyla girseydik alırdık.
Bakalım. Aynen.
Ama sağlık olsun. Bir başımız daha var.
Ben çatmada şey yapacağım ben şimdi abi.
Aynen. Burak biraz daha ses, ses, sesli konuş istersen.
Tamam.
Arkadaşlar bayağı büyüdük. kırk bir abone olduk. Bayağı evet kırk bir abone olduk.
Güzel mi?
Bayağı bir büyüyoruz. Siz de kulübümüze gelmeyi kesinlikle unutmayın. Yenilmez Army. Hadi.
Bir şeye bakabilir miyim?
Benim son maçım.
So overpowered.
Hadi.
About this.
Of takım. Aa bize Pam gelmesi çok iyi oldu. Pam bize can basacak. Çok iyi oldu bu.
Bir işte bir Tom diye bir kişi gerekiyor.
Diyeceğim de Pam bizim ya mal ya. Aa aferin. Burada Brock var.
Nasıl yapayım?
Al onu. Helal. Ben onu şimdi şöyle bir karşıladım. Ben öldüm. Bile bile öldüm. Mayın etkisi. Orada mayın var. Orada mayın var. İkiniz de gitmeyin bir yere. Geldim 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 geldim. Aferin be, şu mayını çok seviyorum arkadaşlar. <laughs>
Adamlar ne diyecek? Hmm, patlayan işte. Abi ben öldüm demeyeceğim. Sen bilirsin sen.
Ah ah ah.
Ama onları oyunu takımını
Ah. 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 Şunu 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 canı çok az. Vurursun ona.
Hashtag I'm so gonna win everything.
bastı ya.
Tamam tamam. Ölmeyin siz. Ya siz hayırdır ya, sen hayırdır.
Çok gitmek istemiyorum adamlar.
Orada da mayın var. Şunu ben etkisiz hale getireyim. Tamam. Ah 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 ah. Ah ah ah.
Direkt patladı ya.
Ah. Ah. Ah kaçın siz, kaçın siz. İkiniz de var. Ben koruyacağım sizi, kaçın. Geri kaçın, geri geri. Helal et Pam, sen kaç. Ölme Pam. Tamam bırak, siz ikiniz kaçın. Helal be takım, helal be. Şimdi sen büyük ihtimal senden takımdan ayrılması gerekecek. Ayrılman gerekecek. Çünkü bir maç ben senden önce oynadım ya. Şimdi hazır ver bakayım. Arkadaşlar şu an ben videoyu durduruyorum. Burak bir maçta atıp hemen. Arkadaşlar şu an geldik. Ee, Burak güzel bir maç kazandı boyla. Şimdi Yılan Çayırı var. Yılan Çayırı'nda böyle bir harita, ödül avı. Ben Shelly aldım. Yavaş savaş. Burak da boyu aldı. Kartal gözüyle. Tarıyı almak bana. Tarıyı alacaktım ama ne bileyim Tarıyı seçmek istemedim. Shelly ile bum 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 pat pat yapacağız rakip. Rakip tamam. Oo, bize Tara da var. Çok iyi. Çok iyi bir ekibiz şu an. Bizim yanımızdaki random arkadaşlar. Of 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 of. Ah ah takıldım ben. Bir an kendimi bol sandım. Burada burada gel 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 gel.
Ben galiba ben alamamışım ki.
Görmüyor musun?
Alamamışım.
Nasıl ya? Bırak kartal gözünü aldırayım ya sana.
Aldım da olmadı herhalde.
O zaman biz Mortingeniz arkadaşlar. Ah be, takıldım duvara. Burak'ın küçük hatası şampiyonlukta elenmemize sebep olacak büyük ihtimal. Benim son maçım. Yani Burak'ın...
De.
Arkadaşlar kartal gözü seçik. Nasıl ya?
Ciddiyim bak.
Oyunun bugu yüzünden kaybettik. Bravo Supercell.
Siz de görüyorsunuz orada göz işareti var. Ayı kapanıyla farklı. Bu ne oğlum, bu takım ne böyle?
Gene aynı şey oldu.
Oha, bug var oyunda.
Ciddiyim bak. Abi gelin.
Evet gördüm. Arkadaşlar da gördü zaten.
Of.
Oyunda bug var. Oo! Ya biz nasıl kazanacağız o zaman?
Ben bu oyundan çık gir yapayım mı? Bir daha olmazsa.
Yap. Bunu kazanmamız lazım yoksa ben gidiyorum. Oyunun saçma salak bugu yüzünden şu an hallere bak.
Aldım ben onu.
Ayı kapanın işe yarıyor mu?
Hayır. Bir onu da bakacağım.
Bu ne lan?
Onu da bakacağım şimdi.
Onu alırsınız. Ben tiki de aldım. Öldünüz mü? Ö- öldürdünüz değil mi Nani'yi?
Hı.
Bekle bekle. Ya şu an görse adam nereden geldi? Tık diye vuracağım kafasına. Burada Nani oynanmaz ya, size söyleyeyim. Aha geri zekalı geri zekalı. Onu alırsın. Bırak vur şunu vur. Evet. Bir katman daha ileri gittim ben. Aha. Aha. Bırak ben yavaşlatıldım.
Abi buraya gel.
Oyunda bug var. Biz oyundan çıkıp bir daha gireceğiz arkadaşlar.
Bismillah ya. Kabul etsin abi.
Lan bit ya bit. Tamam bırak geri kaç geri kaç geri kaç.
Ne mi oynasın ki acaba?
Ha, kartal gözün olsa bak adamları görebileceğim bak bak. Buradan pusu kurmuşlar. Gitme buradan, gitme gitme gitme. Şimdi ben gideceğim oradan. Hiç merak etme.
Aa bak ayı kapanı var.
Ayı kapanın işe yarıyor. Ne kadar saçma.
Abi böyle bir şaşırma oluyor ya oyunda. O oldu herhalde. Abi gitme.
Burak yardım et. Benim yıldız gücü değil.
Aa aldım onu.
Uf, bu bit senin önüne var ya. Tarıtı koydu, koruma yaptı.
Of.
Ya ben böyle oyun buguna tamam mı? Yani kazandık da.
Kazandık mı?
Benim bir maçım kaldı. Kaybedeceğim. Yani canımız sağ olsun ama. Supercell'in saçma sapan buguyla. Burak oyundan bir çık bir daha gir bakalım. Burak oyundan çıkıp bir daha gir arkadaşlar. Bizim iki maç kaldı sonra. Oo sonra kuşatma. Biz kuşatma zaten Morton Yester'deyiz.
Ne sonra var?
Savaş topu. Ya.
Şu kuşatmaya şunu koyacaklar da.
Ya şu yenilgi ya. O bu bak buradan Supercell'e sesleniyorum. Bu bu neden böyle bir şey var? Anlamadım.
Bak görüyorsun abi. Kartal bir şaşırdı. Bir de yaşa.
Bir başka bir karakter seç. Bir sonra al bir daha onu. Mesela Dynamike seç. Al şimdi hemen.
Hiç denk değil.
Şimdi arkadaşlar boy bir daha seçiyor. Hı-hı. Seçildi, tamam. Şimdi hadi bakalım, bir de aynı bug olursa Supercell'i sövüyoruz. Yorumlarda yağdırın arkadaşlar. O parası var. Oo, surk var. Aha. Oldu mu?
Hayır, yine aynı bug.
Ya bu, bu ne oğlum? Ver lan bizim şeylerimizi. Ya böyle bir bug olamaz ya. Bırakın ya. Herkes silsin şu Brawl Stars'ı ya. Bırakın, böyle bug olamaz ya. Olamaz. Böyle hayatta bir şey olamaz ya. Emeğimize giriyorsunuz ya. Allah rızası için yapmayın ya. Allah rızası için ya. Ya böyle emek hırsızlığına sövün ya. Vallahi sövün. Burada şu an bir, bir sürü emek hırsızlığı var. Abi biz ne yapalım arkadaşlar? Göremiyoruz ya şu an. Şu an göremiyoruz ya. Ben öyle bir çıldırıyorum ki. Bir kişi daha alsak, bir kişi daha alsak diyorum da bizim... Bitti arkadaşlar. Supercell'in saçma saçma bugu yüzünden. Supercell'in saçma salak.
Çok kötü bir hata arkadaşlar.
Bakın burada kartal gözü diyor. Saçma salak bir hata yüzünden.
S M S'ini de alayım şunu.
Çok sinirlendim, şuradan mega kutu açacağım.
Arkadaşlar diyecek laf yok ya.
Yağdırın arkadaşlar yani. Şerefsizlik bu ya. Ben böyle bir şerefsizlik hayatımda görmedim. Ben böyle hayatımda görmedim yani. Ya bu emek hırsızlığına giriyor. Size video çıkarmak için uğraşıyoruz ve Supercell'in yaptığı bir bug yüzünden versin o zaman hakkımızı. Arkadaşlar bir şey demek istemiyorum. Emeklerin karşılığında bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.